Şimdi çok güzel bir aksiyonun ortasında bir anda araya girdim ama ben de mahallede onların komşusuyum yani. Onların tarzı farzı var ise benim de aha bak sünnetim var.
E geçmiş olsun Hayati Bey. Ama bak vallahi uymuş sana.
Sağ olun Fatma Hanımcığım, çok teşekkür ederim gerçekten.
Seçim çalışmaları nasıl gidiyor Hayati?
Vallahi gayet iyi gidiyor yani ben sünnet münnet çok ilgilenemedim tabii ama Cemile sağ olsun kendisi kadın kolları olarak çok uğraşıyor değil mi Cemile? Göster bakayım kollarını. Ha bak şu kaslara bak ya. Kadın kolu dediğin işte böyle olur ya.
Vallahi kadınlarla kapı kapı dolaşıyoruz. Bu sünnet düğünü bize çok puan kazandırdı.
Evet ama bu pis muhtar benimle uğraşıyor durmuyor ya. Bana neler yaptı, ne hallere düşürdü beni baksana kaç yaşımda ya. Ya ben diyorum ki bu muhtara Kandemirim gibi takayım diyorum. Ama böyle düşünüyorum, böyle bir dile getirmeye çalışıyorum. Muhtar, muhtar diyorum ama böyle dilimde ekşimsi, kekremsi bir tat bırakıyor. Olmuyor yani. De bakayım Fatma Hanımcığım, Kandemir Kandemir de.
Kandemir, Kandemir.
He bak da ne güzel söyledin ya. Siz buyurun efendim.
Kandemir, Kandemir.
İşte bak seninki tam olmadı, seninki acemi duruyor. Ben bu Kandemir'e başladığımda daha ortaokullu yaşlarımdaydım. Ben babamın yanında Kandemir kullanmaktan çekinirdim mesela. Rahat rahat kullanamazdım. Ama ben ne yaptım? Kendi oğlumu karşıma aldım. Dedim ki oğlum bu boku yiyeceksin benim yanımda ye dedim. Ya benim oğlum benim yanımda da Kandemir diyebiliyor artık. Çünkü ben modern bir baba örneğiyim. Yani sonuçta Kandemir'le saygı olmaz, öyle değil mi? Neyse bu kadar mahalle duygusu yeter. Macera kaldığı yerden devam ediyor. Ya benden dış ses de olur. Niye beni hiç öyle değerlendirmiyorlar?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?